Bomba bir video. Böyle bir video yok. Biliyorsunuz bir ara ne konuşulmuştu? Avrupa Süper Ligi yapalım. En iyi takımlar orada olsun falan filan. Yemezler kardeşim. Avrupa Süper Ligi'ni birisi yapacaksa onu da sadece ben yapabilirim. Şimdi sevgili dostlar, makarayı falan bırakıyoruz tabii ki de. Şimdi Avrupa'da Süper Lig yapılacaktı biliyorsunuz. En iyi takımlar birlikte olacaktı. En iyi takımları bir lige koydum. Ama merak ettim. Bunların biraz daha düşük takımlar neler yapabilir? Onları da bir alt lige koydum. Şimdi birazdan hepsini size göstereceğim ama biliyorsunuz ki benim Avrupa'daki takımım hangisi? Bayern Münih. Bayern Münih'in başındayım. Her sezon 2 transfer hakkımız var. Başka da bir kuralımız yok. Bakalım Avrupa'daki kupa önemli değil çünkü bütün takımlar burada olduğu için. Bakalım kaç sene içerisinde bu takımı şampiyon yapabileceğiz. Basın bayrakları geliyorum arkadaşlar. Beğeni butonuna abanın. Ben de şimdi bunlara abanıyorum. Hadi başlıyoruz. Bak ligin güzelliğine bak. Manyak bir lig kurdum. Arsenal, Atletico Madrid, Atletico Bilbao, Leverkusen, Bayern Münih, Borussia Dortmund, Chelsea, Barcelona, Inter, Juventus, Lazio, Liverpool, City, United, Milan, Napoli, Paris Saint-Germain, Real Madrid, Roma ve Tottenham. Şimdi burada diyeceksiniz ki mesela niye Atletico Bilbao var? Mesela hemen cevaplayayım. Çünkü dedim ki lan İtalya'dan falan çok takım var. İspanya'dan sadece 3 takım var. Bir takım daha alayım. Baktım en yüksek şeyi 4 yıldızlı Atletico Bilbao'ydu. Bir de seviye falan ama seviye dedim hep genelde Avrupa Ligi'nde oluyor. Onu o yüzden almadım. Ondan sonra Almanya'dan sadece Dortmund'da Bayern vardı. Üçüncü takım almam lazımdı. Leverkusen 4.5 yıldızdı. O yüzden de Leverkusen aldım. Şimdi bu birinci ligimiz. Bir dakika, bitti mi zannediyorsunuz? Tabii ki bitmedi. Bak Monaco, Ajax, Anderlecht, Young Boys, Benfica, Beşiktaş, Braga, Celtic, Kulüp Brugge, Frankfurt, Kopenhag, Porto, Fenerbahçe, Feyenoord, Fiorentina, Galatasaray, Leipzig, Rangers, Sevilla, Southampton, Torino, Trabzon, Villarreal, West Ham. Ya inanılmaz iki tane lig kurmuşum ya. Ya bir şey söyleyeyim mi bak? Yetkililere sesleniyorum. Beni arayın. Ben sizin liginizi kurarım. Siz boşuna uğraşmayın. Şimdi bir dakika. Burada manyak işler var. Ne demiştik? Her sene iki transfer. Şimdi kadromuza şöyle bakıyoruz. Goretzka'cığım orada sen CDM oynamadığın için oradan sana yavaştan bir uzama hakkı vereceğim. Birazdan uzayacaksın. Sane, Coman. Şöyle bir bakalım. Alphonso Davies. Baba, baba sol bek. Kalır. Kim Min-jae. Daha iyisi var mı? 85 Delete var burada. 85 Delete. 84 Kim Min-jae. Okey. Neuer. 87. Çok yaşlandın reis. Ama transfer hakkımı bu sezon senle mi kullansam bilemedim. Harry Kane. Kaç yaşında? 29. Kalır. Musiala. Kalır. Sane. 86. Coman 85. Bir gelişmiyorsunuz var ya. Coman, Sane gelişmiyorsunuz. Hepsi kalabilir. Buraya bir iyi bir CDM. Casemiro olabilir. Bak Casemiro olabilir. Rodri olabilir. Buraya iyi bir CDM. Onun haricinde abi yedeklerim de çok kötüymüş ya. Gnabry. Bu Gnabry hala oynuyor mu ya? Guerrero!
Oo! Oğlum bu Guerrero CDM yapabiliyor muyuz acaba? Dur bakayım. Manyak bir CDM çıkabilir oradan ha. Gelişim planı. Bakalım. MDO 22 hafta. MO 20 hafta. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Manyak bir CDM çıkar bundan. Ama MO daha iyi olur ha bundan. MO. Merkez orta saha. Bir tane bundan merkez orta saha yapalım bakalım. Guerrero'yu hiç olmadı. İhtiyacımız var buna. Paramız kaç para? Param 130 milyon. Çok az. City'nin 500 falandır. Kafayı yiyeceğim ya. Benim ne 130? Kane'in yedekleri Choupo-Moting ve Tel. Bakıyorum. Tel 18 yaşında, 74 overall iyi. Kalsın bu. Bu gelişir. Musiala'nın yedeği Müla çok yaşlı. Çok yaşlı. Hadi Guerrero ikisi oynayabiliyor. Eyvallah falan filan. Sané'nin yedeği Gnabry. Coman'ın yedeği Gnabry. Baksana şeyi yok. Yedek yok. Alphonso Davies yedeği Guerrero oynayabilir. Belki o da. Bak belki. Mazraoui'nin yedeği Guerrero'yu orta sahaya çekeceğimiz için. Ya bunu biz orta sahaya çekiyoruz ama bayağı bir işi kötü mü yapıyoruz acaba ya? Ama overall katıyoruz abi ya. Bayağı bir overall katıyoruz. Bana şimdi iyisinden önce bir Neuer'in yerine bir kaleci alalım bu sene. Çünkü çok düşecek. Şimdi transfer merkezimiz nerede? Tomori bu ne ya? Başka oyuncular da almıştım ben. Almadım mı? Aşraf Hakimi transfer merkezine listele. Jules Kounde. Bunu da transfer listesine listeliyoruz. Ofisimizde kaç paramız vardı? 126. Öncelikle sağ bekim 81'di. Onu bir değiştirelim. Canım sen bir çekil oradan bakayım. İlk transferimiz geliyor. Aşraf Hakimi. Aşraf. Gel bakalım koçum. Geç kadroya hemen. Takımla antrenmanlara başlıyorsun. Birazcık Goretzka artı 3 milyon verdik arkadaşlar buna. Bu arada parasının olduğunu söyleyelim. Şimdi A sınıfı bir anlaşma olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim. Eyvallah. Teşekkürler. Takımla antrenmanlara başla. Düz koşulara başla, geliyorum ben. Evet. İkinci transferimiz de tamam. Alkışlıyoruz. Kunde takımımıza hayırlı uğurlu olsun. Birazcık şöyle dedik gibi önce bir geriyi biraz sağlam alalım. Niye? Bunlar çünkü gelişime açık oyuncular. Seni Harry Kane'e bak. Hoş geldin. Hocam üstünü giyin Allah aşkına. Bu nasıl bir üst ya? Bu nasıl bir üst? A sınıfı anlaşma yaptım. Yalnız Bayern Münih olarak çok resmi bir yeriz diyoruz. Disiplin diyoruz. Yanımdaki hocaya bak. Eşofmanlarla gelmiş. Avrupa Süper Ligi'nde neler yaptık? Kimi? Kimi diyorum? Hakimi geldi buraya. Niye? 81'di diğer oyuncumuz. Hakimi 84 yaptı burayı. Kunde buraya geldi. Burada Kim Min-jae 84'tü ki burada Kunde 85 yaptı. Peki bunlar niye yaptı? Çünkü baktığınız zaman bunlar da görüyorsunuz burada iki tane yedeğimiz var, mükemmel. Ama Kunde çok daha fazla gelişebilecek bir oyuncu. Yani bir senede çok daha fazla gelişebilir. Öyle umut ediyorum. Kunde'nin resmine bakıyorum, şöyle bir bakıyorum. Onun fazla bir umut olduğunu düşünmüyorum. Bak tipe bak Allah aşkına. Hiçbir umudu yok galiba onun. Neyse bunlar kalsın. Şimdi Kim Min-jae, Upamecano, iki tane stoper yedeğimiz var. Bunları seneye bakarız. Onlar çok önemli değil. Ve takımda fazla bir şey yapmayacağım. Bu takımı bu şekilde oynatacağım. Seneye iki tane hasar hakkımız zaten var. Guerrero birazdan burada bir şey olacak. Ve ilk transfer döneminin sonuna geldiğimiz, daha doğrusu ilk ara transfere geldiğimiz zaman bakalım bu takımın hali ne durumda? Leverkusen.
2-0 yendik. Chelsea maçı var. İç sahada oynuyoruz. 2-0'da onu yendik. Deplasmanda Barcelona. 2-1'de onu yendik. Koçlarım benim ya. Herkes yeniyoruz. Aferin çocuklar. Milan'ı yendik 3-1. Oğlum bunu süper takım kurmuşum. Hiçbir şey yapmadan manyak takım kurmuşum. City. Aa, yenemedik City. Bak beraber kaldık. Deplasmanda Liverpool. Güzel beraberlik. Kupada Real Madrid'e yeniyoruz. Ligde Real Madrid'e yeniyoruz. Yani şu anda mükemmel gidiyor. Oo, elimize verdiler. Elimize verdiler. Oy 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 oy. Yaşa kar gözüm sızlar. Ne kalır gerisine. Bakalım. Biraz mağlubiyetler başladı. Can sıktı ama Juventus'u da yeniyoruz. Ara transfer döneminden önce bir Inter mücadelesi var. Onunla da şöyle bir çakıp geçelim. Inter'cim hadi. <laughs> Güle güle canım. Ya sen benimle oynayacak. Aa, yendi beni. Tottenham 2-0 yeniyoruz. Paris Saint-Germain'cim güle güle canım. Yani benimle oynayamazsın, kusura bakma. Biz yani Bayern'iz yani. Lazio'nun içinden geçeriz. Kupada elendik ya. Valla iyi gidiyorum gibi görüyorum. Ama acaba başka takımlar da iyi gidiyor mu? Bakayım bir. Puan durumu. Uzak ara lider olmam lazım. Uzak ara. Oo, arkamdan hemen çakallar saldırmış. City 41, Atletico 40, 40. Tamam, diğerleri geride kalmış ama Inter eksi 1 averaj. Diğerleri geride kalmış. Şeyi merak ediyorum. Dur bakayım. Burası böyle. Tamam. Peki alt ligde durum ne? Bir de diğer lig var ya, bir de oraya bakalım. Ofis. Diğer ligler arkadaşlar. Bakıyoruz. Vay, Sevilla burada 58 puanla birinci. Leipzig 58 ikinci. Porto 42. Fener 42. Benfica 40. Celtic 40, 37 Monaco, 37 Galatasaray. Bakıyoruz Beşiktaş nerede? Beşiktaş çok kötü. Trabzon. Trabzon da çok kötü ne yazık ki. Ama burada çıkacak takımlar şu anda Sevilla, Leipzig, Porto gibi gözüküyor. Fenerbahçe o da gerçi Benfica da gelebilir. Celtic'in çok ilerleyebileceğini düşünmüyorum. Sezon sonuna geldik. Çıkalım şöyle bir bakalım kimler var. Ulan 8 puanla şampiyonluk gidiyor be. 8 puanla şampiyonluğu veriyoruz. 76 gol atarak ligin en fazla gol atan takımıyız bu arada. 52 gol yemişiz. Çok gol yemişiz ya. Şimdi düşen takımlar kimler? Dur bakalım. Kimler düşmüş? Lazio, Leverkusen, Chelsea. Chelsea. Bunlar düşüyor. Öbür tarafa bakalım. Öbür tarafta durumlar ne arkadaşlar? Avrupa Championship bu değil, pardon, özür diliyorum. Sevilla, Leipzig. Bak bunlar çıkıyor. Benfica, Villarreal ve Galatasaray, bir de Porto. Leipzig, Sevilla çıkıyorlar. Porto, Benfica, Villarreal, Galatasaray 79 puan almış Galatasaray, Fenerbahçe 76 almış. Bunlar playoff oynayacaklar. Acaba aralarından hangisi gelecek? Burada sonuncu kim olmuş? Bakıyorum Türk takımları nerede?
Beşiktaş, Trabzonspor sonuncu olmuş burada. Beşiktaş yine kendini kurtarmış ama buradan bakalım kim gelecek. Şimdi ona bakacağız. Şimdi gol krallığı Harry Kane. Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane, Harry Kane. Arkadaşlar 25 gol atarak Harry Kane gol kralı oluyor. Diyor ki hayırdır oğlum diyor. Bana artistlik yapmayın diyor. Asist krallığında Kimi, Coman falan filan var. Kaleye baktığımız zaman da Neuer yine de iş yapmış ama yeni sezonda tabii kaleci lazım. Neydi? Her sezon 2 tane transfer hakkımız vardı. Asistlere bakar mısınız arkadaşlar? O kadar kötü ki. Oğlum o kadar çok gol attım. Bak 27 gol 1 asist. 12 gol 4 asist. 12 gol 8 asist. Yine Coman yine 20 gole katkıda bulunmuşsun, aferin. Gnabry var aralardan girmiş. Hakimi buralardan girmiş. Kimi falan filan. Musiala. Guerrero 82. Sol bek. Aa, bunu orta saha yapmayı unuttuk. Ben bunu nasıl unuturum ya? 88 oldu arkadaşlar. Neyse bu da böyle çok havalanma. Yani orada ben birazcık sana şey yaptım. Baktım böyle iyi oynuyor musun falan filan diye sana bakmak istedim. İlk sezonumuz ne yazık ki değil aslında, bence ilk ikide bitirmek iyi bir şey. Çünkü Atletico, Paris Saint-Germain, Real Madrid. Abi takımlara baksanıza, Barcelona, Juventus, Inter falan, bence gerçekten iyi bitirdik. İnanılmaz bir transfer bütçesi aldım. 199 milyon. Sanki şey gibi indirimde gibi hani 200 değil 199. Eyvallah, bomba işler yapacağım. Neuer'i çok seviyorum ama yeni bir kaleci lazım. Birazdan kadromuza mükemmel değişiklikler yapacağız. Hatta şöyle bir gösterelim neler yapacağız ya, kadroyu bir gösterelim. Arkadaşlar Alphonso Davies oynar mı? Kralını oynar. De Ligt oynar, Kunde oynar, Hakimi oynar, Guerrero, MO oldu oynar, Kimi oynar. Coman 86, 86 hani biraz buralara bir daha babalar gelebilir mi diye düşünüyorum. Musiala, Kane hepsi iyi. Bir kaleci, bir tane de deli kanat olabilir. Geldi. Geldi kral. Sol kanadımıza. Kvara'yı aldık. Hoş geldin Kvara diyoruz sol kanadımıza. Napoli'nin yıldızı Kvara. Hadi bakalım geç koçum. Geç yerine. Peki arkadaşlar nasıl aldık biz bu oyuncuyu? Gnabry artı 128 milyon euro verdim. Aldım. Kendisi daha fazla ve mükemmel anlaşma diyor. Bak dikkat et. Mükemmel anlaşma. Niye? Çünkü businessman, tamam mı? Devam ediyorum. Şimdi Ter Stegen, Alman bir kaleci alalım dedik. Niye? Çünkü hani kulübümüz bir Alman kulübü. Bir Alman kaleciyle Ter Stegen kabul etti diyor. Ama paramız yetecek mi? Yetti! Ter Stegen. Hoş geldin kulübümüze koçum. Alman bir kaleci. Yıllarca İspanya'da görev aldı. Neuer'den sonra Alman milli takımına bir türlü geçemedi çünkü kaleyi Neuer hep korudu. Ve A sınıfı bir anlaşma. Görmüş olduğunuz gibi Neuer'i verdim. Üzerine 57 verdim. Ve iki transfer hakkımızı doldurduk. Harry Kane'i istiyor Real Madrid. 101 milyon euro değeri var. 130 milyon veriyor. Bakalım. Görüşme yapsak acaba onda hangi oyuncular var? Bir bakayım şöyle bir hangi oyuncular var. Aa, ben oyuncu alamıyordum, unuttum ya. Santrafor boş. Stoper hikaye. Kanat bir tane var, öbürü yok. Bekler Oğlum bunlar ne olmuş lan? Bellingham falan filan. Arda nerede? Arda koçum benim, Arda Güler buradasın.
Kardeş kusura bakma, ben şey yapamıyorum. Yeni transfer ücreti şu fiyata veririm 199'a Harry Kane istiyorsanız. Yok 150-80 olmaz. Reddet. Teşekkürler. Hoşçakal, iyi günler. Alexander Nübel. Ben bunu yıllar önce bir kariyerde almıştım. Fenerbahçe kariyerimde hatırlamıyorum. Çok çok iyi bir kaleci olmuştu. Kendisine uğurlar olsun diyoruz. Ofisimizde öyle bir para biriktirdim ki 118 milyon euro ofisimde param var. Umrumda mı? Değil. Umrumda değil gerçekten. Her nereye istersen yorulana kadar, yorulana kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi sezon ortasına doğru ilerleyeceğiz ama öncelikle transferde neler yaptık? Sizler tabii ki transferleri gördünüz ama hepsini göremediniz. Gel buraya. Nerede? Kulübüm. Nübel gitti, bilmem ne gitti, Lawrence gitti, Upamecano 85'e gitti, Tillman Fenerbahçe'ye kiralandı, Schmidt gitti, Vanner gitti, Vanner, Yusuf Kabadayı gitti, Zvonarek gitti, Ter Stegen geldi, Kvara geldi falan filan. İşte mükemmel bir takımın oluşumu. Kadromuza baktığımız zaman Ter Stegen kalede, De Ligt, Kunde, Hakimi, Alphonso Davies, Kvara, Kimi, Guerrero, Sane, Musiala ve Harry Kane. Müthiş bir kadro. Şimdi bu kadro ara transfer dönemine doğru gittiğimiz zaman bakalım ligde kaçıncı olacak? Ara transfer dönemine geldiğimiz zaman bakalım, gerçekten hiç bakmadım. Yine ikinciyiz. 3 puan var bu sefer. City bu sefer biraz arkalarda. Paris Saint Germain 41, 38 puandayız. Paris Saint Germain de bir kere mağlup olmuş baba. Yani kusura bakma da yine ligde en fazla gol atan takımım ya. Yine ligde en fazla gol atan takımım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum: Barcelona, Tottenham, Milan, Real Madrid. Real Madrid çok düşük ya. Arsenal, Atletico Bilbao, Inter, Borussia Dortmund, Liverpool, Benfica, Napoli. Leipzig, Sevilla. Bak onlar ikinci ligden yeni gelmişlerdi. Championship'e baktığımız zaman Chelsea, Leverkusen, Lazio, Villarreal, Porto, Galatasaray. Aa, buradan Porto ile Galatasaray çıkamamış. Kim çıkmış? Dur unuttum, bakarız ona. West Ham, Fenerbahçe. Galatasaray 43, Fenerbahçe 39 puanda. Ya şuradan bir Türk takımı gelsin. Beşiktaş falan nerede ya? Beşiktaş burada, Trabzon düşmüştü zaten. Ama Trabzon belki seneye gelir. Beşiktaş bu sıralarda arkadaşlar ne yazık ki buradan bir Türk takımının gelmesini bekliyorum. Sezon sonu şampiyonluk bekliyor takım. Bütün kadro şampiyon olabilecek miyiz? Ulan yine ikinci ya. Bu sefer de Paris şampiyon oldu ya. Oğlum şunları yakalayın ya. 9 puanla şampiyonluğu verdik. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Emirates FA Cup. Bayern kupayı aldık. Emirates FA Cup kupasını aldık. Hiç olmadı. Sezonumuzu bir tane kupayla diyoruz ki kupayı şöyle kenara koyun. Gençler oraya bir kupa daha ekleyin dedik. Karabağ kupasına baktığımız zaman bunu ne yazık ki alamıyoruz. UEFA Süper Kupası'na baktığımız zaman bilmiyorum ne durumda. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımız zaman biz neredeyiz babacım? Buradan lider çık. Sonra Sporting'e elen.
Şimdi diğer lige bakacağım önce gol kralı Harry Kane yine 30-60 ya. Yine 30-60. Mbappe'yi falan silmiş, süpürmüş. Demiş ki Mbappe git demiş kumda oyna hayırdır ha demiş. Burada Kvara 11 ile asist krallığını paylaşıyor Premier Lig'de, çok güzel. Donnarumma kaleci de bizde Ter Stegen, aferin oğlum, hiçbir şey yapamam orada. Champions League'e baktığımız zaman Champions League'de çok erken elendik. Ne yazık ki görmüş olduğunuz gibi hiçbir yerde yokuz. Championship nerede? Gel buraya gel. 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 Chelsea. Oo, Galatasaray ile Fenerbahçe ikisi de şey oynayacaklar. Siz söyleyin neydi onun adı? Onlar oynayacaklar işte. Playoff oynayacaklar. Monaco, Galatasaray, Lazio, Fenerbahçe. %50 şansımız var. İki tane Türk takımı var. Fenerbahçe 97 puan yapmış. Galatasaray 79'da kalmış. Fenerbahçe daha kötü ilk dönem. İkinci yarı coşmuş. Bakalım kimler gelecek. Bir kere Chelsea ile Leverkusen kesin geldi. Diğer üçüncü takım. Ya pardon ya, iki takım gelmeyecek. 4'te 1 şansımız var. Şimdi burada düşen takımlar kim? Leipzig'de Sevilla geldiği gibi düştüler arkadaşlar. Geldikleri gibi gittiler. Benfica kaldı bak mesela. Bakalım yeni sezonda Galatasaray mı Fenerbahçe mi? Monaco mu bilmem ne mi? Unuttum şey, Porto muydu neydi? Bakacağız oradan hangi takım gelmiş. Haydi bir Türk takımı var mı? Haydi bir Türk takımı var mı yeni sezonda? Bu değil. Gel. Fenerbahçe gelmiş. Bir tane geliyor değil mi? Ulan be, Fenerbahçe gelmiş arkadaşlar. Olsun yine Türk takımı. Ben iki tane takım geliyor diye düşünmüştüm bir ara, kafam gitti ikisi gelsin diye. Olsun yine Türk takımımız geldi. Helal olsun Fenerbahçe diyoruz. Ve Fenerbahçe geldi. Şimdi sevgili dostlar bir tane maçımız var. Bu maç ne maçı? Galiba lig şampiyonuyla FA Cup kupasını kazanan takımın mücadelesi. Tabii galiba değil öyle. Transfer bütçemiz 247 milyon euro oldu. Artık bu sezonu merhaba hocam. Paylaştığın için teşekkürler canım. Şimdi kaybol git takıma. Şimdi arkadaş 89, 89, 88, 87, 90, 91, 91, 88. Şimdi Harry Kane'in satılma zamanı geldi. Neden? Yaşı 31. Eğer bu sene satmazsak bir daha da satamayız hacı. Ya kaç gol kaç asist yapıldığını bakmayı unuttuk be. Allah kahretsin. Sevgili dostlar gol krallığını unuttum ya şeyi göstermeyi size. Yok gösterdim galiba değil mi? Harry Kane 30 atmıştı ama takım içini göstermeyi unuttum. Ne olsun canımız sağ olsun. Ne yapalım Hacı Leito. Harry Kane 111 milyon euro değeri var şu anda. Hiç ellemeyelim. Kendinden bir transfer teklifi gelmesini bekleyelim. Bak. Krala bak geliyor. Mbappe. Geçen sene Paris Saint-Germain'i şampiyon yapmıştı. Kameralar Mbappe'yi çekiyor. Koşularını yapıyor. Bu sezon bizimle olacak. Hoş geldin koçum. 11 numaralı formayı vermişiz bize. Bak hayırlı olsun Mbappe'cim. Bayern Münih'in yeni transferi görüyorsunuz şu anda ekranlarda. Fotoğrafını çektiriyor Mbappe. 259 milyon euro para harcadık. Mbappe'yi takımımıza kattık. Şimdi Harry Kane için 172 milyon lira veriyorlar. Bak inanılmaz büyük bir para bu para. 172 milyon euro çok büyük bir para. Yani Harry Kane'i satabilirim çünkü 32 yaşında. Bu saatten sonra bize hani ne kadar faydalı olur. Seneye çünkü fiyatı düşecek.
Bir görüşme yapıp bir 10 lira falan daha fazla kopartmaya çalışalım bakalım. 192 diyelim. 177 dediler. Almadılar arkadaşlar. 10 lira için almadılar. Canları sağ olsun. Hiç önemli değil benim için. Aşraf Hakimi'yi sattık Arsenal'e 126 milyon euroya. İyi de bir para geldi. Bir stoper daha almam lazım şimdi. Stopere Ruben Dias'ı çekeceğim arkadaşlar. Evet, Diaz teklifimizi kabul etti. Hoş geldi. Aferin koçum. Alkışlarla. Diaz da takımındaki yerini alıyor. Dünya starları 1-1 Bayern Münih etrafında toplanmaya devam ediyor. Sevgili dostlar, Manchester United'dan, City'den pardon geldi. Bayern Münih'e. Şimdi bak. Bak takımın güzelliğine bir bak. Diyeceksiniz ki Sacha Boey'u da bu arada almıştım buraya yani. Dedim ki buradan bir şey yapabilir miyiz? Şimdi Alphonso Davies gitti. Hakimi gitti. Peki bunlar niye gitti? Çünkü üçlüye döndüm. Kim Min-jae çekil koçum oradan. Diaz gel buraya. Sağ ayak, sağ ayak, sağ ayak. Üçü de sağ ayak. Kontrollü, uzun. Uzun kontrollü. Tamam, bu kalsın. Şimdi Kunde 89, De Ligt 89, Diaz 90, Kaleci 89, Kimmich 91, Guerrero 89, Sané 88, Kvara 91, Musiala 91, Kane 91, Mbappe. Mükemmel bir kadro. Burada sadece benim canımı sıkacak olan şey yedeklerin düşük olması. 86, 86, 80. Yo, çok da düşük değilmiş yedeklerimiz ya. Sevgili dostlar, inanılmaz bir kadro kurduk. Yani bu kadro artık bu ligin içinden geçeceğini düşünüyorum. Bakalım ocağa doğru geliyoruz. Çok kötü bir sezon geçirdik ya. Bakayım böyle. Oha, 9.'uyuz. 39 puan Tottenham, 27 puan, 12 puan fark var ya. İnanılmaz kötü bir sezon geçirdik. Arkadaşlar Gegenpress açıyorum. Umurumda değil. Bu sezon 12 puan da olsa 22 puan da olsa geriden gelip alabiliriz. Hadi çocuklar be. 2-1 Paris'i yendik. Hadi iyi başladık. Kupada iç sahada. Hadi. Güzel. 2-1'de onu kazandık. Buradan alabilir miyiz be? 12 puandan hiç maç kaybetmeyin. Benfica'yı da yendik. Hiç maç kaybetmiyoruz. Hadi çocuklar. Bütün maçları alacaksınız. Kupa maçı Sevilla'yla. Onu da aldık. Bunu da aldık. Yapma be. Çok iyi gidiyorduk ya. Hadi. Kazandım güzel. Güzel. Vallahi çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Bir mağlubiyetimiz var sadece. Bir mağlubiyet, bir beraberlik oldu. Yapma ya. Fenerbahçe'de deplasmanda. Bu arada Fenerbahçe beni yendi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim az önce. Gördüm çünkü. Ligin ilk yarısında hem de deplasmanda yendi beni. Ve lig bitti. Bakalım 12 puandan şampiyonluk geldi mi? Öncelikle inanamıyorum ya. 12 puan farktan geriden gelip 2 puanla şampiyonluğu verdik be. 12 puan farklı gelip 2 puanla şampiyonluğu verdik be. Olacak iş değil. Allah kahretsin. Ama burada arkadaşlar geçen sene Süper Kupası bu. Onu aldık. Emirates FA Cup'a bakalım. Burada ne yazık ki yokuz. Karabağ Kupası'na baktığımız zaman burada yokuz. Ama Şampiyonlar Ligi finali Bayern alıyor. Yani geçen sene bir lig, FA Cup ne almış? FA Cup almıştım. Bu sezon bir Şampiyonlar Ligi aldım. Sadece eksik olan bir kupamız kaldı. O da Lig Kupası. Şöyle bir bakalım şimdi. Gol kralı Osimhen olmuş. Tottenham'dan Harry Kane yine bir sürü atmış ama İkinci oyuncum Mbappe 14 tane atmış. Asist krallığında ne yazık ki yokum. Ter Stegen ikinci kaleci olmuş. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde durumlarımız ne? Şampiyonlar Ligi. Kalecide yokuz. Bu kaleci kim bilmiyorum. Bütün maçları gol yemişiz. Kimi asist krallığında liderle 3 kişiyle paylaşıyor. Gol krallığında duble yapmışım. Harry Kane ile Mbappe. Eyvallah, teşekkür ederim ama ne yazık ki lig kupasını alamadık. Peki kadro merkezi. Burada durumlarımız ne? Kim daha fazla atmış? Mbappe burada 38 gole katkı vermiş. Harry Kane de 36 gole katkı vermiş arkadaşlar. Pardon, Mbappe 37, Harry Kane 36. Mbappe bak Harry Kane düşmeye başladı, gördün mü? 90'a geldi. Oraya yeni bir santrafor almamız lazım. Musiala falan filan iyi. Bakıyorum şöyle gol dağılımı. Kunde 6 tane gol atmış, aferin. Tel girmiş yedeklerden oynamış. Bizim durumlarımız bu şekilde. Şimdi yeni sezona geçeceğiz ama önce bir lige bakalım. Ligde Fenerbahçe düştü mü? Fenerbahçe beni yenmeseydi bak. Nerede Fener? Düşmüş galiba. Evet, 3 tane takım düşmüştü. Buraya bakacağım. Ve arkadaşlar göstereyim size bak. Fenerbahçe'yi ben bir de Türk takımı geldi diye sevindik. Bir de Türk takımı geldi diye sevindik. Yazıklar olsun Fenerbahçe sana. Ama şaka yapıyorum. Oynayacaklar, yenecekler abi. Kusura bakmasın. Benim takımda oynayacak, yenecek. Nerede Fenerbahçe maçı? Burada bir yer. Bak görüyor musunuz bak. Tam kafamın üstünde şurada yukarıda. 1-0 mağlup olmuş. Benim de kendi evimde ya. Kendi evimde Fenerbahçe'yi yensem şampiyonum. Galatasaray'ın gelmesini istiyoruz artık. Galatasaray gelsin bakalım. Fenerbahçe geldi, ilk sezonu düştü. Roma Leipzig çıkıyor. Lazio burada. Galatasaray playoff oynayacak. Bakalım Galatasaray gelebilecek mi? Lafı çok uzatmaya gerek yok. Haaland yeni sezonda Bayern Münih takımında olacak. Daha önce biliyorsunuz Borussia Dortmund takımında oynamıştı. Yeni takımı Bayern Münih oldu. 267 milyon euro gibi inanılmaz bir transfer ücretiyle Haaland takımımıza katıyoruz. Ve takımımızdan kim gitti? Harry Kane gitti arkadaşlar. Ve Musiala gitti. Musiala'nın yerine kim aldık? Arda Güler'i aldık. Gel bakalım. Arda Güler 87. Haaland 94. Arkadaşlar Mbappe, Haaland, Arda, Musiala. Hani çok fazla gol ve verim yapamadığını düşünüyordum. O yüzden de bu sezon iki transferimizi yaptık. Arda ve Musiala'ya çok Arda ve Mbappe, Haaland'a çok iş düşecek bu sezon. Şimdi hiç lafı uzatmadan sezonumuzun geldiğimiz gibi Ocak 1'ine doğru ilerleyelim arkadaşlar. Bakalım Ocak 1'de Arda Güler ne yapacak bu takım için? Kazanarak başladık. 3-2 Barcelona'yı yendik. 2-1 Paris'i yendik. İyi gidiyoruz. Atletico Madrid deplasmanındayız. Hadi çocuklar. Burada da kazanacağımı düşünüyorum. 2-1'de burada kazandım. Şu anda gerçekten takım çok gidiyor. Nazar değmesin. United iyi takımdır. Yendi. İyi takımdır, yendi. Biz burada Şampiyonlar Ligi'nde garip garip takımlarla oynuyoruz. Borussia Dortmund'la beraber kalıyoruz. Dortmund'u kupada geliyoruz. Porto'yu yendik. Porto çıkmış bu arada. Ulan Galatasaray çıkamamış mı? Allah kahretsin. Napoli. Şu anda gerçekten iyiyim bak. Ligde bayağı iyiyim. Başka bir takım da tabii alıp başını gitmediyse. 2-1 Atletico'yu yeniyoruz iç sahada. Mönchengladbach maçına. Abicim böyle bir şey olamaz. Tottenham'ı yendik. Harry Kane Tottenham'a gitti bu arada. Musiala da şeye gitti. Milan'a gitti.
Deplasmanda Roma. Onu da kazandık. Ara transfer dönemine doğru artık az bir zaman kaldı. Son bir ay sanıyorum. Ya da burada bitiyor muydu? 3-0'da Chelsea yendik. Net bir skor yine. Ya spor abi, Şampiyonlar Ligi'nde grupta ne? Allah'tan Şampiyonlar Ligi kupası aldım ya. Hadi artık yenin ya, kim benim, ben mi çıkıp oynayayım? Arda. Hadi. Güzel, aferin. Aferin çocuklar. İlla bağırayım mı ya? İlla buradan size küfür mü edeyim? İlla söveyim mi yani size? Aferin koçlarım benim. Bu sezon o sezon mu bakıyorum. Merkez puan durumu. 40-38. Real Madrid hemen kovuluyor arkamızda. 40, 38, 37, 36 falan filan. Hepsi kovalıyor. Hiç sıkıntı değil. Real, Borussia Dortmund, Arsenal, Milan falan, City. City benden uzak dur. Şampiyonlar Ligi'nde ne durumdayız? Gruplardan çıkamadık galiba. İkinci mi çıkmış? Lider çıkmışız. Fulham'la eşleşmişiz. Yani buradan da kupayı aldım be kardeşim. Hadi sezon sonuna doğru devam. Haydi. Bu sezon o sezon. 3-0 ligde City'ye. Kupa. Moraller yerinde. City'ye yenildik. Önemli değil. Deplasmanda kupa. Kupadan bir önce elenelim ya. İstemiyorum kupa falan. Ligde yine devam ediyoruz. Yenmeye devam ediyoruz. Yine bir kupa maçı. Elenin gidelim. Elenin ya. Elenin ne olur. Çocuklar Arda gol atmayın. Atmayın oğlum ya. Dortmund. Hadi. Yapma. Yapma. Abi United'daki maçları yenildik ya. Atletico'yu yendik. Hadi. Paris yendi bizi. Fulham önemli değil. Ya kupalardan elenin kardeşim ya. Heh elen. Oh güzel oldu bu. Porto aman gözünü seveyim. Yapma oğlum bak, şampiyonluğu vereceğim sizin yüzünden. Her sene bir şampiyonluk veriyoruz. Inter'i yendik. Fulham'ı yendik. Boş ver Fulham'ı, şampiyonlar Ligi'ni istemiyorum. Arsenal yen. Aferin koçlarım benim, işte bu. Hadi Arda. İç sahada Napoli. Yapmayın. İç sahada çok güzel. Çok güzel. Hadi. Harry Kane attı. Harry Kane attı. Aston Villa'yı yendik. Aston Villa gelmiş. Devam. Çok güzel oğlum. Çok güzel oğlum. Aston Villa Şampiyonlar Ligi'nde eledik. Roma ile mücadelemiz var. Lig maçı kazanıyoruz. Tottenham'a karşı kazandık. Real Madrid maçı çok önemli. Ah, Şampiyonlar Ligi'nde Tottenham'a karşı kazanıyoruz. Milan'da Musiala var. Geçtik. Chelsea'ye yenildik. Lig bitiyor, şampiyonluğu verdik mi acaba? Şampiyonlar Ligi Lan oğlum. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu Napoli'ye verdik. İnanamıyorum ya. Son maçta Napoli'ye verdik. Ama benim için önemli olan şampiyonluk. Geldi mi? Ve 77 puanla şampiyon! 77 puanla şampiyon lan! Real Madrid 75, biz 77. Şampiyon oluyoruz. Şampiyon! Şampiyon! Ole ole ole! Arkadaşlar 77 puanla şampiyon, gol kralımız var mı? Bakıyoruz. Mbappe!
20 golle gol kralı Mbappe oluyor. İkinci Leo, üçüncü Lukaku, Jesus, Alvarez, Højlund falan filan. Oo, Milan'a bak. Milan bir şeyler yapmaya çalışmış. Kalecimize bakıyoruz. Kalecimiz Ter Stegen 7 ile burada kalıyor. Şampiyonlar Ligi gol krallığında Haaland olabilir diye düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi ne bu? Gol yemeyen maç. Kalecimiz 2. Eşeğin eli. Asist. Yokuz tabii ki. Gol kralı tabii ki yok. 7-7 Mbappe Haaland ikisi birden 7 atmış. Kadro merkezi. Geliyorum. Kadro merkezi. İstatistikler. Haaland mı Mbappe mi hangisi daha fazla? Baktı. Oo, sakat ama son maç sakatlanmış. 57 maç oynamış. 26 gole katkıda bulunmuş Haaland. Ama Mbappe 42 gole katkıda bulunmuş. Arda Güler koçum benim. Musiala'nın yapamadığını yaptı. Geldi. Bu takımı şampiyon yaptı be. Yıllardır bu takımda oynuyorsun Musiala. Hiçbir şey yapamadın. Bak geldi şampiyon yaptı takımı. 15 gol 12 asist. Arda Güler abi. Kıvara'dan bile var. Bak Kıvara 22 gole katkı vermiş. 27 gole katkı vermiş abicim ya. Kanatlardan falan ve hepsinden fazla. Koçum benim Arda Güler. İlk sene almışım. İki Musiala'yla falan bu takımdan gitmişim. İşte mükemmel bir şey. Sevgili dostlarım, video like'sız bırakmıyorsunuz. Bak, video like'sız bırakmayın. Lütfen size zahmet olmazsa like'ımızı atalım. Abone olmadan izleyenler izlesinler. Ve eğer arkadaşlar varsa istediğiniz bir şey, aklınızda bir şey, lütfen yorumlara yazın. Yeni bölümde görüşeceğiz. Kendinize yakın. Bay bay.